Bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü çalışan bir parti. Bugüne kadar yatırımları kimse inkar etmez. Yapılan hastaneler, yapılan yollar.
HDP.
Neden HDP?
Halktan yana olduğu için. Mesela hırsızlık yapmadığı için, sömürgecilik yok, diktatörlük yok.
HDP vereceğiz.
Neden HDP efendim?
HDP.
Siz efendim?
Aynı.
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Ama hamic aynı.
HDP.
Siz efendim?
Abi AK Parti ya.
Niye AK Parti?
Ya baba olmasa kim olacak başımızda? Sen memleketin anasını avradını ağlatırlar vallahi. Kime Kılıçdaroğlu'na verak? Ya o gözlüklü Türkiye'nin yarısını satar.
AK Parti'ye veririm ben.
AK Parti.
Her bizi HDP.
Tayyip Erdoğan.
HDP.
Neden HDP efendim?
Her zaman HDP. Çünkü biz burada Kürdüz. Hepimiz burada Kürdüz. Kürt olarak yaşayacağız. Kimse bizi kabul etmiyor. Neden HDP'ye vermeyelim?
Sizin düşünceniz.
Biz milletvekili seçtik, yok. Biz muhtarı seçtik, yok. Kimi seçiyoruz? Devlet hep diyor sen git. Ben bir seçmen olarak ben bu hükümete şikayetçiyim. Encümeni bile atıyor ya.
Abi ben HDP vereceğim. HDP.
HDP.
Ben HDP'ye vereceğim.
AK Parti.
Demirtaş'a vereceğiz.
HDP.
Peki.
HDP vereceğiz. Kime vereceğiz?
HDP veririm ben.
HDP. HDP.
AK Parti.
HDP. HDP. HDP veririz.
HDP.
AK Parti'ye veririm.
AK Parti, AK Parti.
Şartsız şursuz HDP'ye vereceğiz.
HDP. HDP.
Siz efendim?
Aynen. Ben HDP vereyim.
HDP dışında kimseye vermeyiz.
HDP başka yok.
Biz reisten şaşmayız ya.
HDP'ciyim ben.
Demirtaş'a vereceğim.
Neden Demirtaş efendim?
Kendimize vereceğiz. Kendi partimiz. Hırkız değil yeter. Diğer partiler hepsi hırkız.
Tabii ki Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
HDP. Selahattin Demirtaş.
Vermek isterdiniz.
Demirtaş. HDP. HDP.
HDP.
HDP.
Neden HDP efendim?
HDP'yi seviyoruz. HDP'liyiz.
HDP. HDP.
Demirtaş'a vereceğiz.
Siz efendim?
Aynı. Sonuna kadar HDP.
Ben AK Parti'ye veririm.
HDP.
Siz abla?
Biz de aynı. HDP. HDP. Evet.
Neden HDP?
Çünkü o.
CHP.
Ben CHP'li.
HDP.
Neden HDP?
Öyle. Ben Kürt olduğum için HDP oyumu HDP vereceğim. Nasıl hangi parti?
Hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Kendimizi satacağız.
Yok efendim.
Kendim partimize mi vereceğim?
Kendi partiniz hangisi efendim?
HDP.
Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Özgür bir adamdır. HDP.
Ben AK Parti'ye vereceğim.
HDP.
Neden efendim HDP?
Ben de olsam ben de HDP'ye veririm.
Teşekkür ederim.
Bellidir HDP. HDP. HDP verdik direkt.
Neden HDP?
He. Bizim partimiz çünkü.
Değil mi?
Yani.
Teşekkür ederiz. Siz?
HDP abi. Direkt HDP düşünmeden.
AKP'ye veririm.
Verdiniz.
Tabii ki HDP.
HDP.
Tayyip Erdoğan'a veririm.
AK Parti.
Vallahi HDP veririm. HDP 10 numara HDP veririm.
HDP.
Selahattin Demirtaş. HDP'den başka kime vereceğim?
Ben HDP'ye vereceğim. HDP.
Verdiniz.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Çünkü ben seviyorum o partiyi.
Evet. Teşekkür ederim.
Herkes özgür değil mi? Herkes istediği kişiye verebilir. Demokrat bir ülkede yaşıyoruz.
Partiye verdiniz.
HDP.
Demirtaş.
Saadet. HDP.
HDP.
HDP veririm.
HDP. HDP.
Partiye vermek isterdiniz.
HDP. HDP.
HDP.
Teşekkür ederiz.
HDP.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
HDP'ye vereceğim baba.
HDP.
HDP.
Tabii ki HDP'ye.
Tabii ki AKP vereceğim.
Hangi partiye vermek?
CHP.
Tabii ki HDP.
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 HDP vereceğim ben.
HDP vereceğim.
Tabii ki Demirtaş.
Ki biz Selahattin Demirtaş istiyorlar.
Neden Selahattin Demirtaş?
Ki onun gibisi Türkiye'de yok.
Teşekkür ederim.
Dünyada yok.
Yani AKP ile MHP hariç. Aklımızda tabii ki HDP var. HDP olmasa ya CHP ya da İYİ Parti. Ama kesinlikle AKP ile MHP oyu yok. Görüyorsun zaten ülkenin halini.
Oyum HDP'dir. Ben başka partiye vermem. Sayın Selahattin Demirtaş'ın haksızlığa uğradığını hepimiz biliyoruz. Ondan dolayı HDP'den başka ben bir partiye oy vermem.
HDP verirdik.
Harbi abi. HDP.
Bu memlekette HDP'dir, başka yok ki. Tabii.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bu soru sorulmaz zaten.
Vallahi HDP vereceğim.
HDP.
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 Merhaba, bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
HDP. CHP. AK Parti.
HDP.
HDP.
Ben HDP veririm.
Tabii ki de HDP.
Niye verdiniz?
AKP dışında her şey, herkese.
Var mı peki aklınızda biri böyle daha mı?
CHP olur büyük ihtimalle.
Oyumuzu HDP'ye vereceğiz.
HDP.
Neden HDP efendim?
HDP çünkü memleketi düşünüyor. HDP yalansızdır, dolansızdır, zulüm altındadır. Bu kadar ezilen bir partidir. Haktan yanadır. Onun için HDP.
AK Parti tabii ki de.
HDP.
HDP. HDP. HDP'ye vereceğim.
HDP.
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 HDP abi.
Tabii ki HDP.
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 AK Parti.
Partiye vermek.
CHP tabii ki.
Tabii ki de Bahçeli'ye.
HDP.
CHP'ye.
HDP.
Partiye vermek.
HDP. HDP veririm.
Ben de HDP.
AK Parti.
Oyumu HDP vereceğim.
AK Parti.
Siz efendim?
AK Parti.
Teşekkür ederiz.
HDP.
Siz efendim?
HDP.
HDP.
CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Çünkü CHP şu anda daha iyi.
Erdoğan'a vermem kesinlikle. Yani Selahattin Demirtaş hatırı için HDP'ye vereceğim.
AK Parti'ye.
HDP
Aynı. HDP.
Neden HDP efendim?
İşte bu çok önemli bir soru. Herkese de soruluyor. Hak, hukuk, adalet için HDP. Faşizmin bitmesi için HDP. AKP, MHP zulmünün bitmesi için HDP diyoruz. 17 bin faili meçhul cinayetin bitmesi için HDP diyoruz.
Abi HDP.
HDP.
HDP vereceğim.
HDP. HDP bende.
Neden HDP?
Sonuçta bizim Evet.
Kürt olduğu için. Kendi dilimiz, kendi halkımız.
Evet.
Yani AK Parti'ye verip de onların
kendi ana dilimiz olduğu için. HDP veririm.
AK Parti.
AK Parti.
Tabii HDP ne AK Parti?
HDP.
HDP vereceğiz, başka kime vereceğiz?
Tabii ki HDP. HDP gerçek bir partidir.
HDP.
HDP.
HDP. CHP vermek isterdim.
Ben HDP'ye verirdim.
HDP tabii.
HDP'ye tabii.
HDP.
HDP.
HDP. O da tabii ki Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Selahattin Demirtaş bu ülkeye gelmiş en doğru, en dürüst insandır. Onun gibi doğru, dürüst bir insan yok. Onun için biz kendimizi bildiğimiz bileli Selahattin Demirtaş'a oy veriyoruz. Olduğumuz sürece oy vereceğiz. Dürüst bir insan gerçekten.
Peki Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde olması sizce neden olabilir?
Yani adalete karşı olduğu için, haksızlıklara boyun eğmediği için, yani ülkenin hali durumu ortada. Sırf seni başkan yaptırmayacağım diye içeride adam. Hiçbir günah, hiçbir suçu yok. Benim senin gibi pırıl pırıl.